Öyle değil. Sadece itfaiye çıkmıyor. Ambulans çıkıyor, jandarma çıkıyor, polis çıkıyor, itfaiye çıkıyor. Tamam mı? 112 tek çağrı noktalarında buluşmuş.
Sarp dedi ki, itfaiyeci dedi yangınları söndürür, ağaçtaki kedileri kurtarır, değil mi? Trafik kazalarına müdahale eder. Evet. Bunun haricinde itfaiyecilerin en büyük görevlerinden birisi yangın söndürmek, deprem, sel gibi doğal afetlerde insanların canını kurtarmak. Bunun içinde normalde şu ortamda bulunan oksijen vardır. Bir. Evet. Evet, alkışlıyoruz.
Halinde nasıl gidiyor? Alarm çalarak gidecekler. Tamam mı? Onu izleyeceksiniz. Yalnız bakın. Bana bakın. Asla bu güzergah dışına çıkmayın. Tamam mı? Yol tarafına falan çıkmayın. Teçhizat, elbiseleriyle beraber araçlarla bu şekilde çıkış yapıyorlar. Tamam mı? Tamam. Hocalarınızın nezareti. Buyurun.
Kim binecek önce?
Bak oradan arkadaşlar ne sallıyor.
Yağmur yağıyor gibi.
Oraya bakalım, tamam, oraya bakalım.